Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni savaşçı Mina'yı bekliyoruz.
Big girl.
Evet. Bu şekilde bir şey yani, tabii ki de siz de biliyorsunuzdur.
Watch the footwork. Blink and you're gone.
Bir kere bir eğitim alanda oynayalım.
Straight out the jungle.
Şöyle
A lion ready to roar.
şöyle vuruyor. Zaten neredeyse herkes denemiştir büyük ihtimalle.
Bring that speed down.
Süperi de bu şekilde. İşte süperi de ultisi. Bence gayet de güzel. Evet, ben sevdim. Güzel işte bu maçını oynayalım. Bakalım.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Pode rir, mas não desacredita.
Evet. Güzel gidiyor bence. En sonunda da karakter beni öldürmezse bu şekilde vuruyor. Bence gayet de güzel de vurabiliyor yani. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben size bunu söyleyeyim. Ben çok sevdim bu karakteri. Ama ben farklı hesaplarımı da almayı düşünüyorum.
I'm breaking records and bonds.
Çünkü ben daha bu hesabımda Kenji'yi açamadım daha. Ben kendi hesabımda da alırım. Kenji'yi zaten en son açacağım.
Love all you want, but don't sleep on me.
Kenji'yi en son açacağım zaten belli arkadaşlar bende. Evet. Tam tamına şu anda kaç dakika olmuştur bilmiyorum ama yani son bir tur daha oynayabiliriz. Bir dakika boyunca da bekleriz. Soygun çıktı, güzel. El Primo bu, Edgar.
Minha meta é 10 de 10.
Karşıda bizim tabii ki de daha iyi.
9,5 nem rola.
Keşke Barley yerine Edgar bizde olsaydı. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben sözümü söylüyorum.
Pode rir, mas não desacredita, não.
Ben gayet de sevdim. Ben sizin yorumlarınızı bekliyorum.